Kuru. Ha. Abi ben siz orayı gördükten sonra söyleyeyim. Lütfen kaldırın. Hamdolsun be kardeşim, reddettim ya. Bu ne? Ben suçsuzum abi. Reddettim abi. Reklam. Limanda Eray var. Bunu da reddettim. Bütün spoiler verenlerin hepsini. Senin gibi modun demiş. Pişmanım abi. Yapacak bir şey yok. Ebo Bativon. Bak adam sana söylemiş. Banını kaldırmak istiyorsan elemanı klip al. Banını kaldırmak istiyorsan kaldırırsın. Benimle alakalı bir mevzu değil. Ben bunu reddederim. Ya bana bırakırsan reddederim. Okey. Mertcan Bağır'a küfür gelmiş. Direkt reddettim. Açmayacağım banını. Raketler tamamdır. Özür. SAAS. Info vermenin ban sebebi olduğunu bilmiyordum. Yani bunu düşünmen gerekiyor ya. Bu aptal orospu çocuğu demiş. Dedim ilk ben çok heyecanlıyım. Rast oynarken info verdi.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Pişman değilim. Orospu çocuğu. Info veren çocuğa mı küfretti? Ero sizi sikecek. Yaramı yala. Ya Muaz Boz, seni yetiştiren anaya babaya gerçekten üzülüyorum ya kanka. Gerçekten üzülüyorum yani, ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki yani kanka ya? Niye ban yedim? Başka yayıncıların yayınına gidip Ebonivon sana bitçi diyor gibi ithamlarda bulundu. Vay amına koyayım. Bir de şey de çıkartıyor. Ya hayır, eleman gerçekten bitçiyse bunu söyleyebilir tabii ki de. Yani bit attıysa benim ağzıma gidip söyleyebilir ama bit atmadığı takdirde gidip de bitçi diyorsa bu yanlış yani. Bunu reddettim abi. İftira en nefret ettiğimdir. Can Biçen. Abi 12 saat yayın açıyorsun. Ne orospu evladısın ya. Adamları ghostlamaya çalışıyorsun amına koyayım. Hocam yeterli ben. Bence yok ya, çok ağır küfür etmişsin. Abi olay bu. Neymiş olay göster.
10 dakika falan gelmedi, hatırlıyorsunuz değil mi? Ebo sana bitçi piç dedi. Ebo der ya. Ebo derse sıkıntı yok.
Ya amına koyayım ya.
Diyebilir.
Ya bir de Mustafa'ya mı gerçekten dediniz bunu?
Ebo diyebilir. Ebo'yu seviyorum. <laughs> CPC.
Oğlum adamın listede bile ismi yok lan. Amına kodum çocuklara. Madem yalan atacaksın benim ağzıma, git bari doğru kişilere söyle ya. Yapan adamlara gidip söyleseydin keşke. Bakayım ne demiş Mustafa.
Bitçi piç mi dedi lan bana? Harbi dedi mi lan bunu? Samimi söylüyorum. Gerçekten dedi mi bunu? Ebo adamdır ya. Ebo'yu seviyorum.
Vay be.
Dememiştir oğlum. Dediyse de vardır bir bildiği ya.
Ya oğlum. Oğlum böyle şeyler yapmayın lan. Oğlum ayıptır, günahtır ya. Gidip de benim ağzımdan söylemediğim bir şey insanları söyleyip niye haraslıyorsunuz? Siz mal mısınız? Ayıp değil mi amına koyayım? Ha? Ayıp değil mi oğlum? İnsanlar ikinci, üçüncü ağızdan. Ulan orospu çocukları, günün birinde iki tane yayıncı birbirine girdiğinde altına abi gidin barışın yazan ibneler de siz değil misiniz? Yavşak herifler. Sikerim belanızı sizin. Adam olun azıcık. Bir şey söylediysen ben arkasında dururum, rahat ol. Ama olmamış bir şeyi gidip de sağda solda insanların chatine gidip söylemek kimseye yakışık kalmaz. Yavşaklık yapmayın abi. Bak çok rahatsız olurum bundan.
Ne küfür ediyorsun diyor. Orospu çocuğu arkamızdan iftira atıyorlar, niye küfür ediyorsun diyorsun. Abartma diyorsun. Niye abartma anasını satayım? Söylemediğimiz bir şey gidip de bir adama söylüyormuş ithamında bulundurmak. Neyi abartmak? Neyden bahsediyorsun oğlum sen? Ne anlatıyorsun ya? Neyin derdindesin yani? Ben bir şey söylediysem bir şeyin arkasında dururum. Ama söylemediğim bir şey gidip de sen ikinci, üçüncü zarftan bir yayıncının ağzına getirip eğer ki bana söz getirirsen bundan sonraki söyleyeceğim sözleri de hak etmişsindir yani. Bunun yani azı çoğu yok. Bu iftira abi, ben iftiraya gelemem yani. Kabullenemem. Bana her şeyle gel. De ki Mahmut cringe yapacağın RP'leri sikeyim de. Yapacağın IRL'de bomboşsun de. Hiçbir şekilde sarmıyorsun de. Komik değilsin de. Cringe adamsın de, her şeyde. Ama bana gelip eğer ki iftira atarsan o anda merhametimin bittiği gün olur kardeşim. Bana iftira atma. Her şeyi yap, bana iftira atma. Hiç gelemem yani. Orada yok yani. Hiç yok. Çünkü iftira konularında çok iğrenç anılarım var, gelemiyorum yani onlara. Neyse devam edelim. Abi yüzerek geliyorlar sağdan. <laughs> Ya. Amına koyayım. <coughs> Ev yanıyor. Beni banlasana. Eraylar sizin bezeriye tadacaklar. Alo. Ya order rasta girmiş kanka. Dur şimdiden sol tarafa doğru koyayım da kanka. Çünkü birazdan oyuna geçeceğiz ya. Onda rahat rahat hiç makarasına uğraşmayalım. Heh, böyle dursun. Bunu da banladım. <clears throat> Abi helikoptere bindiler. Banlanacak bir şey yapmadım 15 dakika. Nasıl banlanabilecek bir şey yapmadın oğlum ya? Oğlum info veriyorsun, spoiler.
Oo, Ebonivon açtı da hiç şaşırmadım.
Adamların yayınından geliyorum, buraya bir şey taşıyorsun. Yani daha ne olsun, daha ne yapmamışsın banlanamayacak. Tabii ki de ban ya. Abi kıyamet geliyor gibi. Ha. Spoiler'ı alttan alttan veriyor bir de. Eraylar evinizin yanında ya. Allah Allah. Eray helikopterde. Allah Allah. Bebe. Abi affet. Yapacak bir şey yok. Bunların banını kaldırıyordum değil mi lan? Alışkanlığıma geldi. Hızlı hızlı tıkladım o çocuğu. Banını kaldırsana be kardeşim ya. İlbey arada sırada benim çok ciddi boşluğuma gelebiliyor. Hızlıya bağlıyorum. Kardeşim hakkınızı helal edin. Modlar o çocuğun banını kaldırır mısınız BB yazan son. Çok hızlı bir şekilde yaptım. Tank yapalım. Araba tank, tank bas. Özür dilerim, benim hatam.
Neden ban yemiş ya? Rasta Eray'lara tank yaparken üstü kapalı info veriyordu. Dude bizden kaçmaz. Fuck this shit İlbey. I love it brother. Yok yok. İlbey kardeşimiz güzel. Sadece bu yayına değil diğer yayınlara da. Bizim çocuklar yavaştan Rasta geçiyor galiba. Geçiyoruz mu yavaştan Rasta?
Eğer lootları
Kanka
Go go.
düzeldiyse Eray aynısını yapabiliriz bir önceki bölümün.
Go mu?
Ha,
Geçiyoruz.
geçmeye çalışıyoruz.
biliyorum bu abi, tamam.
Server'e giremiyor.
Şimdi
Allah belamı versin.
Sizi amına kodum.
arkadaşlar ben diyorum ki Rust'ı bir 200 saat yine lootlanalım yine.
Giriyor mu girmiyor mu anlamadım ben.
Klasik lootlar zaten artmış.
Ha biz konuştuğumuz gibi anlat bakayım ha.
Onun sonrasında da bence artık birbirimize saldıralım ve ondan sonrasında bugün bitsin. Çünkü neden? Onu söyleyeyim. Eğer biz bu şekilde devam edersek bu oyun bitmez.
Oğlum evde konuştuğumuzu söylesene Eray.
İmkansız. Neyi
Bak
Tamam
demiştin?
biz evde ne dedik biliyor musun?
şöyle fikrim var. Konayım mı?
Bak kardeşim.